Evet arkadaşlar yeni mekanımızın şu an tanıtımını yapacağız. Ve e, test yapacağız açıkçası aynı zamanda. E, Makarna zemiz e, e, karton alıyor. Ya, Biraz yani 8 alır ama 7 karton değerli. Evet. Şu an bir başlayalım. Yavaş yavaş. Buyurun efendim. Bu zamanı gösterelim. Bu Kazma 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 saf saf birebir. muhteşem bir şekilde. Zaten biraz daha uzandı. Harika evet. büyük uç yapısı var. Kesinlikle hata yoktur. Hakem 1 saatte 70 kartına kadar çıkıyor. <laughs> bir tane bile bir boşluğu ya da bir yoktur. Kesinlikle bir boşluğu yoktur. Bir tane ise hepsi aynı ayarlarda. Biriyle bini arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. Bakın tek bir tane bile uç boşluğu olan yok.

Videolarımız böyle 30 saniye 4 dakika, 5 dakika, 10 dakika videolar. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, Mustafa Bey'in makinesi ilk mekanımız. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Mustafa Bey'e şimdiden. Patronlarımızın ucunda varken arkadaşlar bozukluk olabiliyor. İçini Ben buradan gösteriyorum. Olabilir. Bakın bütün geliyor ben. Tütün zaman zaman. Ucu alttan kalktığı için bir şey dinleyebiliyor. Önemli olan biri dini değil. Dininin aynı anda ucunun nasıl olduğudur. Buradan bunu bize Böyle. Böyle bak, Kapatıyor musun? Kapatıyor musun? Nasıl kapatıyorsun? Evet, evet. Bak, şimdi yavaş, yavaş, bir kapatıyorsun. Bak, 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 kapatıyorsun.